Nasıl sığınacaksın? Başında musibet olan kardeşim, nasıl sığınacaksın? Bu sureyi öğren. Başında bir sıkıntı olan, bir hastalık olan kardeşim, kendisinde büyü olduğunu düşünen kardeşim, kendisine cin musallat olduğunu düşünen bir kardeşim, nasıl sığınacaksın, nasıl kurtulacaksın? Bu sureleri öğren. Ama ben zaten bunları biliyorum. Biliyorsun da hayatında bir kere vakit bulamamışsın Allah'ın kitabından bu surelerini okumaya. Mealini okumaya, tefsirini okumaya. Bir kere vakit bulamamışsın. Dizi izlemeye vaktim var. Halı sahada maç yapmaya vaktim var. Fener'i izlemeye vaktim var. Ama tefsir okumaya, sohbet dinlemeye vaktin yok. Bu çok önemsiz çünkü. Bu çok gereksiz bir şey. Öldüğün zaman işine yarayacak bu. Tam aksine ebedi hayata yatırım yapabilmen için önce bir sermaye toplaman lazım. Sermaye de ilimdir. Bu ilim olmadan bu sermayeyi toplayamazsın. Ahiret için birikim yapamazsın. Yapamadığın zaman da boş gelip boş giden milyonlar gibi olursun. Ot gibi geliyor, saman gibi gidiyor. Ben neden yaratıldım, amaç ne, gaye ne sorusunu o kadar çok meşgul ki bir kere kendisine soramıyor. Zamanı yok, soramıyor. Bu olmaması için bu sureleri iyi öğreneceksin. Rabbine sığın. Rabbine yakınlaş. Kendini ona ver. Fefirru ilallah diye bir ayet-i kerime vardır Kur'an-ı Kerim'de. Allah'a kaçın. Biz Müslümanlar bu ayeti biraz daha farklı anlıyoruz. Allah'tan kaçın gibi. Fefirru minallah gibi anlıyoruz. Allah'tan kaçın. Sohbet var kardeşim, yok ben gelmem. Beynimi yıkarlar. Namaza gidiyoruz kardeşim, gelir misin? Ben gelmem. Alışmak istemiyorum. 50 olunca bakarız. Bu nasıl Müslümanlık ya? Sen niye demiyorsun ki 50 olunca evliliğe bakarız? Niye demiyorsun ki 50-60 olunca işe bakarız, o zaman çalışmak için bir şeyler düşünürüz? Aklın başına geldiği anda 13'te, 14'te, 15'te diyorsun ki ya benim çalışmam lazım. Eve bir katkı vermem lazım. Masraflar çok. Hem okuyorken hem aileme katkıda bulunmam lazım. Masrafları babam döndüremiyor diyorsun. Bak aklın çalışıyor. Geçici olan yaşam için kafan bu kadar çalışıyorken ebedi olan bir yaşam için niye kafan çalışmıyor? Niye kafan basmıyor? Ya da kafanın basmasını istemiyorsun? Kendine.